Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün arkadaşlar sizlerle kameralara yakalanan birbirinden ilginç beş tane olayı inceleyeceğiz. Ve çoğu internette gezinen popüler hikayeler, daha doğrusu güvenlik kameralarına yakalanan bazı görüntüleri içeriyor. Bunlar içinde paranormal bir olay da var, bir kayıp vakası da var, hırsızlık olayları da var, gerçek görüntüler ya da gerçek olmadığı iddia edilen görüntüler de var. Bazılarını internette denk gelmiş olabilirsiniz, bazılarını ilk defa birazdan burada izleyecek de olabilirsiniz. Videomuza başlamadan önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Nananam. Biliyorsunuz ki kitabım çıktı. <laughs> Eğer aranızda duymayanlar, bilmeyenler varsa YouTube'da son birkaç senedir anlattığım hikayeleri derlediğim şehir efsanelerini, ilginç olayları, çözülemeyen gizemleri ve cinayetleri içeren kitabım çıktı. Arkadaşlar çok mutluyum. Çok kısa bir süre içinde, bir iki haftalık bir süre içinde dördüncü baskıya geçtik. Bastırdık, dağıtımını bile yaptık. Desteğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Şöyle koyayım. <laughs> Videonun açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında kitapla ilgili çektiğim videoyu <laughs> linkledim arkadaşlar. Ayrıyeten nerelerden nasıl alabilirsiniz, kitap kaç para, kaç sayfa, içinde hangi hikayeler var, neler var vesaire tüm detayları bırakıyorum. Daha önce kitapla ilgili bir videom da olmuştu zaten. Hani kitabın çıktığı ilk gün on altı Ekim'de çıktı kitap. Bilinen pek çok popüler kitap evinde mevcut, D and R gibi, B K M gibi. Ee, onun haricinde arkadaşlar tüm online sitelerden alabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım dilerseniz. Birazcık şöyle oturacağım. Kulaklığı takınca da konuştuğumu duymuyorum ama artık yapacak bir şey yok. İlk videomuz arkadaşlar bir köprünün yanında koşu yapan bir adamla ilgili. Daha doğrusu adamla değil, kadınla ilgili. Kameralara yakalanan, daha doğrusu bir aracın ve otobüsün kamerasına yakalanan oldukça ilginç ve anlamsız bir olay izleyelim. Londra'da Putney Bridge, yani Putney Köprüsü kenarında koşu yapan bir adam kayda alınmış. Ve adam koşu yaparken karşısından da bir kadın geliyor. Şimdi izleyin. Gördünüz mü? Adam kadını, ki aslında tam olarak önüne bile gelmemiş olmasına rağmen hızlı bir şekilde e, gelmekte olan arabanın altına doğru itiyor. Ancak otobüs şoförü profesyonel olduğu için kolaylıkla direksiyonu kırıyor ve kadını ezmekten kurtuluyor. Kadın evet otobüsün altında ezilmiyor ya da yola düşmüyor ancak yine de e, yaralanıyor. Kolunda ve bacağında ve vücudunun çeşitli yerlerinde yaralar oluyor. Adamın kim olduğuna dair hiç kimse bir şey bilmiyor. Adamın yan profilinden koşu yaparken önündeki önünden geçtiği otobüsün e, kamerasına yakalanıp görüntüsü alınıyor. Ancak adamın kimliğiyle ilgili bir bilgi yok. Daha sonradan e, araştırma yapan polis ekipleri kadına da aynı zamanda soruyorlar. Herhangi bir düşmanlığı olup olmadığını, kendisini sevmeyen, kendisiyle e, sorunu olan birinin olup olmadığını ve kadın adamın kim olduğunu kesinlikle bilmiyor ve normal günlük hayatında da herhangi bir kişiyle sorun yaşamadığını polis ekiplerine belirtiyor. Ancak adam da videodan görebileceğiniz gibi hiçbir şey olmamış gibi, sanki kadını çekip fırlatmamış gibi ya da otobüsün altına itmemiş gibi koşusuna devam ediyor. Oldukça ilginç bir olay.
Sıradaki video arkadaşlar, video kaydı bir güvenlik kamerasına yakalanan bir e, kayıt. Emma Fillipoff adındaki bir kadınla alakalı. Arkadaşlar e, oldukça ilginç bir olay. Birkaç sene önce bununla ilgili bir belgesele denk gelmiştim. Oradan hatırlıyorum olayı. Kadının davası hala bile günümüzde araştırılan e, dava yakında cold case olmak üzere rafa kaldırılacak diye düşünüyoruz. Çünkü e, iki bin on iki tarihinde bu kadın bir kameraya yakalanıyor ve ondan sonra bir daha da gözükmüyor. Ancak yaptığı garip hareketleri şimdi hem izleyelim hem de beraber üstünden geçelim. Kadının kameraya yakalandığı, daha doğrusu en son kameraya yakalandığı günlerden bir tanesi yirmi Kasım iki bin on iki tarihi. Victoria British Columbia Kütüphanesi'ne gidiyor. Pardon arkadaşlar, burası e, Y M C A olarak geçiyor. Y M C A'de bildiğim kadarıyla bir e, kütüphane değil, Hristiyan örgütü, yani bir e, dinle bağlantılı bir örgüt, yani işte bir kurum gibi bir şey diyebiliriz. Oraya geliyor ve oraya kayıt yaptırıyor. Kayıt yaptırdıktan sonra Emma dışarı çıkıyor ve içeri geri geliyor. Dışarı çıkıyor, içeri geri geliyor. Dışarı çıkıyor, içeri geri geliyor. Ve bunu tam olarak altı kez yapıyor. Ve her seferinde şimdi sizin de e, kayıtlardan izlediğiniz gibi park alanına bakıyor ve birisi onu takip ediyor mu etmiyor mu onu anlamaya çalışıyor. Yani yaptığı hareketlerden polis bunu anlamış, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bir hafta sonra ise arkadaşlar Kasım yirmi yedi, yirmi yedi Kasım'da Emma bir tane seven eleven bir convenience store'a geliyor. seven eleven'a geliyor ve orada e, iki yüz dolarlık bir kredi kartı alıyor. Yani burada prepaid Türkiye'de yok galiba ama yurt dışında var prepaid kredi kartı olarak geçen bazı kredi kartları var. Tek kullanımlık kartlar. Bilmiyorum Türkiye'de var mı, ben hiç denk gelmedim. Onu alıyor ve oradan ayrılıyor. Ondan sonraki gece, e, sabah geliyor buraya ilk olarak. Ondan sonraki gece de arkadaşlar geliyor ve tek kullanımlık bir telefon alıyor. Bu sefer prepaid phone, bilmiyorum yine Türkiye'de var mı ama yurt dışında yaşarken vardı. E, Türkiye'de var sanıyorum ki. Tek sefer kullanıyorsunuz, ondan sonra telefonu atıyorsunuz. Gerçi günümüz koşullarında Türkiye'deki Ö T V ve K D V'yi de <laughs> kayda alacak olursak arkadaşlar prepaid telefonların, tek kullanımlık telefonları bilmiyorum burada satılmasına kadar gerçekçi bir ihtimal ama her neyse. O akşam da yine aynı seven eleven'daki kameralara, güvenlik kameralarına yakalanıyor. Ve yine bir hafta önce gittiği bu toplulukta, binada yaptığı gibi aynı şekilde dışarı çıkmadan önce dışarıya bakıyor ve sanki biri onu takip ediyormuş gibi böyle garip hareketler sergilemeye başlıyor. Sanki biri onu izliyormuş gibi. Daha sonra arkadaşlar çıktıktan sonra yolda yürürken Dennis Quay adında bir adamla karşılaşıyor. Bu da aslında söylediklerine göre Emma'nın arkadaşı. Deniz adam söylediğine göre, polise verdiği ifadeye göre sonradan Emma'nın, yani bu kadının çok garip davrandığını ve sanki biri onu takip ediyormuş gibi enteresan hareketler sergilediğini söylüyor. Ama adam Emma'ya soruyor her şeyin yolunda olup olmadığını, kadın hiçbir sorun olmadığını söylüyor. Ancak adam kadının söyledikleriyle tatmin olmuyor ve bunun üzerine polisi arayarak büyük ihtimalle birinin Emma'yı takip ettiğini, Ya da stalkladığını söylüyor. Ardından polis geliyor ve Emma'yı sorguluyor. Daha doğrusu sorgulamak demeyelim de buna, Emma'ya soru soruyorlar. Başının dertte olup olmadığını soruyorlar. Herhangi birinin kendisini takip edip etmediğini soruyorlar ve kadın bütün sorulara hayır şeklinde cevap veriyor. Yani kendisinin gayet güvende olduğunu, iyi olduğunu, herhangi birinin kendisini takip etmediğini söylüyor. Her şeyin yolunda olduğunu söyleyerek oradan ayrılıyor. Ve o tarih ve kameralara yakalanan bu kayıt Emma'nın son görüldüğü tarih oluyor. Ondan sonra kadından hiçbir şekilde hiçbir haber alınmıyor ve kadına hiçbir yerde rastlanmıyor. Ancak olay bununla da kalmıyor. Birkaç hafta sonra bir tane kıyafet dükkanına yeşil tişört giyen bir adam geliyor arkadaşlar. Polisin söylediğine göre ve güvenlik kameralarına yakalanan kayıtlara istinaden adam elinde bir poster tarzında bir şey tutuyor ve sonradan bunun Emma Fillipoff adındaki bu kadın için sokaklara asılmış kayıp ilanlarından bir tanesi olduğu ortaya çıkıyor ve adam çok kızgın bir şekilde, sebebi hala bilinmeyen bir şekilde de diyeyim, dükkan sahibinin yanına giderek Emma'nın kendisinin kız arkadaşı olduğunu ve ikisinin de rahatsız edilmek istemediğini söylüyor. Daha sonradan yapılan araştırmalar ve incelemeler sonrasında adamın kimliği de bulunamıyor, kim olduğu asla tespit edilemiyor ve Emma'dan da bir daha haber alınamıyor. İlginç bir olay yani e, hala araştırılıyor, hala kendisiyle ilgili videolar çekiliyor. Söyleyelim Sezgi'ye bununla ilgili video yapsın, aydınlatsın bize. <laughs> Dediğim gibi ben daha önce bu olaya denk gelmiştim. Televizyonda bir yerde sanıyorum ki. Kendisinden hala bir haber alınamadığı söyleniyor. Diğer videoya geçecek olursak bu evde bir kadının kameralarına yakalanmış, yani ev içinde güvenlik kameralarına yakalanmış, ev içinde olan, daha doğrusu dışarıda değil, ev içinde olan güvenlik kameralarına yakalanmış bir kaydı ve e, internette gezinen popüler videolardan biri. Bunu e, daha önce izlemiş ya da bu videoya denk gelmiş olabilirsiniz. Bu bir kadınla ilgili. Kadın arkadaşlarıyla o gece dışarı çıkıp eğlendikten sonra eve geliyor ve yatıyor. <laughs> E, salonda uyuyakalıyor. Daha doğrusu içtiği içkinin de verdiği rehavetle diyelim. Orada sızıyor. Ancak kısa bir süre sonra kadının evine başka birisi giriyor. Şimdi izleyelim. Oldukça ilginç kıyafetli olan bir kadın. Belki o da sarhoştur bilmiyorum ama enteresan zaten görünüşlü bir kadın. Mutfakta duran çantasının içinden işte saatini, cüzdanını, anahtarlarını vesaire değerli takılarını, herhangi bir şey varsa onları alıyor. Kadının yanından da gördüğünüz gibi videoda pek çok kez geçiyor. Kadın aslında orada uyuyor ve kadın, eve giren kadın, hırsız diyelim. Sanki orada hiç kimse yokmuş gibi enteresan bir şekilde dolaşmaya, dolanmaya devam ediyor. Tezgahın üstünden kadın en son olarak da e, bu uyuyan kişinin, uyuyan kadının araba anahtarlarını alıyor. Kadın evdeki eşyaları çaldığı yetmemiş, yetme, yetmiyormuş gibi konuşamadım.
E, aynı zamanda kadının arabasını çalıyor ve e, hiçbir şey olmamış gibi hiç kimseye de yakalanmadan sitenin içerisinden çıkıp gidiyor. Laura bu arada kadının adı arkadaşlar. Laura daha sonradan verdiği birkaç röportajda aslında bu hırsızlık olayının olduğunu fark etmediğini evde olduğu sürece ertesi gün ya da sonraki gün güvenlik kameralarını izlediğinde kadının kendisi uyurken eve girdiğini fark ettiğini söylüyor. Fark ettiğini değil, daha doğrusu gördüğünü söylüyor. Çok ilginç bir olay ve ürkütücü bir olay. Benim en çok korktuğum şeylerden biridir. Ve şimdi diğer videoya geçelim. Bu e, hikaye gerçekten çok ilginç. John Lang adındaki bir adamın e, hikayesini anlatıyor. John Lang adındaki bu kişi arkadaşlar etrafındaki insanların ve kendisini tanıyanların söylediğine göre kendisi paranoyak ve şizofreni belirtileri gösteren bir kişi arkadaşlar. Ve kendisinin iddiasına göre Kaliforniya'da bulunan Fresno e, Polis Departmanı kendisinin peşinde. Ve adam bununla ilgili tweetler atmaya başlıyor. Instagram'da çeşitli postlar gönderiyor. Tabii ki etrafında olan hiç kimse kendisine inanmıyor. Bunun üzerine John Lang adındaki bu adam evine, daha doğrusu bahçeyi ve sokağı gösteren birkaç tane kamera yerleştiriyor. Yani güvenlik kamerası yerleştiriyor. İşin asıl ilginç olan kısmı ise ondan sonra başlıyor. John Lang adındaki bu kişi arkadaşlar daha önce Kaliforniya Fresno Polis Departmanı'nda ya da orada çalışan kişileri eleştiren, onları yeren bazı makaleler ve yazılar yayınlamış. Bunun üzerine polislerin kendisinin peşine düştüğünü ve gizli gizli takip ettiğini söylüyor. Ondan sonra ilerleyen birkaç günde, birkaç haftada adamın yaptığı kayıtlar doğrultusunda polis araçlarının enteresan bir şekilde adamın evinin etrafında gerçekten dolaştığı gözüküyor. Sadece bu da değil arkadaşlar. E, sadece polisler değil, normal hani kıyafetler girmiş sivil olan insanların da bazı şüpheli davranışlar sergilediği ve John Lang'in evinin önünde durup içeriği gözetlediği, John'un evinin önüne çekip durdukları, çeşitli konuşmalar yaptıkları da bu adam tarafından kayda alınmış. Hatta arkadaşlar ilginç bir görüntü daha kayda alınmış adamın kameralarına, güvenlik kameralarına yansıyan. Evinin tam karşısında gördüğünüz gibi siyah bir araç duruyor ve e, içinde de enteresan bir aletle kayıt yapılıyor gördüğünüz gibi şu anda. E, bazılarının iddiasına göre bu termal bir kameraymış. Yani duvarların arkasındaki hareketi bile ısıyı e, algılayıp kaydedebilen bir aletmiş ve John'un iddiasına göre kendisi evde mi değil mi onun tespiti için bu alet kullanılıyormuş. Daha sonra adam bununla ilgili birkaç tane şikayette bulunuyor. Kendi hayatının tehlikede olduğunu söylüyor. Ancak yine kimse ona inanmıyor. Adam bununla ilgili işte videoları, güvenlik kamerası videolarını yayınlıyor internette. Instagram'a biraz önce de söylediğim gibi Twitter'a hayatın tehlikede olduğunu belirten bazı şeyler ekliyor. Ve ondan sonra da arkadaşlar bir e, <laughs> kaç gün sonra yine ilginç bir olay oluyor. Bu arada olaylar iki bin on beş tarihinde geçiyor, yani çok eski değil. Bir tane polis otosu aracı John Lang'in evinin önüne geliyorlar ve e, neredeyse bütün gece orada duruyorlar ve John Lang'i gözetliyorlar. sekiz on kişi şu anda sizin de görebildiğiniz gibi.
Yazdığı yazıda da arkadaşlar o kişilerin, artık peşindeki adamlar kimse, kendisini gelip o gece, yani bu gece dediği bu gece götüreceklerini ya da öldüreceklerini söyleyen bir post atıyor. Olaydan, daha doğrusu John'un bu postlarından tam dört gün sonra John Lang adındaki bu kişi evinde çok sayıda bıçak izi almış olarak ölü bir şekilde bulunuyor. Polis yaptığı açıklamada ise aslında John'un kendisini bıçakladığı ve <laughs> birisi tarafından öldürülmüş süsü vermeye çalıştığı söyleniyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ancak John'un etrafında olan kişilerin söylediğine göre kendisi gerçekten paranoyak bir insanmış. Ancak paranoyak olması başına bir şey gelmeyeceği anlamına mı geliyor ya da gerçekten insanların onu takip etmediği mi anlamına geliyor? O da büyük bir soru işareti. Diğer bir hikaye ise, daha doğrusu yine güvenlik kamerasına yakalanan bir görüntü Hindistan'da kayda alınmış arkadaşlar. Hatta Hint televizyon kanallarına, haber kanallarına bile konu olmuş bir olay. Mumbai'de gerçekleşiyor. Bir tren istasyonu gördüğünüz gibi ve yeşil kıyafetler içinde olan bir kadın tam tren yaklaşırken platforma doğru yaklaşıyor. Tren tam kadının önüne geldiğinde ise gördüğünüz gibi kadın atıyor kendini aşağıya. Bunun üzerine tabii ki treni kullanan kişi hemen treni durduruyor. Treni ileri ve geri alıyorlar ancak kadına kesinlikle ulaşamıyorlar. Ön taraftan çekilmiş, yani güvenlik kamerasıyla kadının yan tarafından, trenin önünden çekilmiş bir görüntüsü var şu anda. Ee, kadın gayet gördüğünüz gibi buraya atlıyor ve trenin alt tarafına düşüyor. Yani ne olduğunu <laughs> bilmiyoruz kendisine. Ee, bazı iddialara göre bu kadın aslında hayalet ya da paranormal bir varlık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kadın insanların arasından yürüyor ve geçiyor. Ee, daha sonra yani gayet görülür bir pozisyonda. Kadının atladıktan sonra nereye kaybolduğu ise büyük bir sır olarak kalmış durumda. Biraz önce de söylediğim gibi olay pek çok gazeteye ve haber bültenine de konu olmuş. Bugünlük bu kadar enteresan videoları izledik sizlerle beraber arkadaşlar yine. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videolardan bazılarına dediğim gibi denk gelmiş olabilirsiniz. Bazılarını ilk defa izliyor olabilirsiniz. İstediğiniz başka hikayeler olursa lütfen bu videonun altına ya da daha önce çektiğim videoların altına yorum olarak eklemeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerin istediği hikayelere burada öncelik vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın ve unutmayın ki sizi çok ama çok seviyorum. En kısa zamanda yeni videolarla tekrardan görüşüyoruz. Bye bye.